Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Modern Dünya Faşist Türkiye 2. Bölüm Part 1'ini part 1 diyorum, pardon, Part 2'sini çekiyoruz. Diğer part ne yaptık diye sorarsanız Irak'ın misak-ı milli için gerekli sınırlarını aldık. Bir de kendi vasalımız haline şey yaptık işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz tabii ki de Batumi toprağı, yani Gürcistan. Gürcistan alacağız. Oradan Batumi toprağını alacağız. Batumi ile bırakacağız arkadaşlar. Sonra kalan puanları da kendi vasalımız. Sonra da savaş tazminatlarını şey yapacağız. Hemen Doğu Anadolu bölgesindeki eşyaları gönderelim. Askerlerimizi gönderelim. Evet arkadaşlar, askerlerimiz geliyor. Biraz yavaş geliyor ama bir şey olmaz. Gürcistan'ın ekonomisi 26.000. Şurada bir asker alma işlemi yapalım. Ve Gürcistan savaşımızı ilan edelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Zaten Batumi önemli bir toprak arkadaşlar. Orada liman da bulunuyor. Gerçekten bizim açımızdan iyi bir toprak. Buradaki şeyleri güçlendirelim, orduları oraya saldıracağız. Hemen. Ve arkadaşlar bu turda inşallah Tiflis'e gireriz. Girdik ve Gürcistan Devleti'nin sonuna geldik. Hemen buradan Batumi'yi alalım. Batumi aslında daha küçük bir toprakta arkadaşlar. Conquest modunda ama maalesef böyle özellikler olmadığı için normalde aslında arkadaşlar modda geçebilirim. O sorun gitti sanırım. Yani inşallah geçebilirim diğer seride. Deneyeceğim. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar vassal şey yapalım. Bir de savaş tazminatı alalım. Ve barışımızı imzalayalım. Ve tabii ki kabul edildi.
Arkadaşlar bu ordulara sıradaki hedefimiz Kıbrıs. Bak, Kıbrıs'ı unutmayalım. Kıbrıs önemli. Şimdi arkadaşlar İç Anadolu bölgesinden asker alım işlemi yapalım. Hemen. Hareket puanımız bitmiş. Tur geçtik. Yine geldi. Evet. Iraklar isyan etti bize. Ukrayna ne alaka? Koalisyon mu kurdunuz? Ukrayna ile Irak bir olup koalisyon kurdu. Tamam hadi. Özgür kalın. Yağma mı yapıyorsunuz? Yağma mı? He, yok tamam hadi özgür bıraktım. Alacaktım ama arkadaşlar Kıbrıs'ı alacağımız için özgür bıraktım onları. Zaten Ukrayna ile de yok barışmamışız. Hemen barışalım. Ukrayna ile bizim işimiz falan olmaz. Ukrayna kim biz kim? Burada bir liman inşa edelim. Kıbrıs şeyine çabuk çıkmak için de bu Kıbrıs için fazla oldu diye düşünüyorum ben. İki tane küçük ada için yani. Biz bunu bir azaltalım. Ülke ekonomisine de kötü şey yapıyor. Hemen. İkisini de aynı anda savaş ilan edeceğim. Zaten ikisi de çok küçük devletler olduğu için bizi hiç zorlamayacaktır. Hemen Kıbrıs adasını da elimize geçirelim. Kuzey Kıbrıs'ta, ardından Güney Kıbrıs'la barışımızı imzalayalım ve arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.